Evet, teşekkür ediyorum. Tüm ölenlerin manevi huzurunda Lillahi Teala Fatiha. Amin. Mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Hepinize tekrardan geçmiş olsun. Evet, diğer arkadaşlar.
Meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, sizleri de. Öncelikle elbette yaşanan o büyük felaketten dolayı ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyor. Böyle felaketlerin ne ülkemizde ne de dünyada bir kez daha yaşanmamasını temenni ediyorum. Saygıdeğer arkadaşlar, söz almamın ana gerekçesi şudur. Son günlerde zaman zaman burada 23 tane arkadaşımızla Bolu ilinin tamamının meclis olarak toplandığı yerde mesnetsiz, dayanaksız ve olmadık bir takım sözlerin bu meclisin üzerine atılmasıyla ilgilidir. Şimdi bu yapılan karalama kampanyasının çok doğru olmadığını ben sizlere bir takım gerçeklerle açıklamak istiyorum. Arkadaşlarımız ya da her kim ise bu arkadaşımız tutup mecliste Bolu'yu tartışmıyoruz derse doğrudur. Konuşamıyoruz denirse doğrudur. Bolu'nun sorunları burada tartışılmıyor derse doğrudur. Bolu'nun yarınlarıyla ilgili bir takım planlamalar yapılmıyor derse kendince doğru olabilir. Ama meclisin 15 dakika, 20 dakika toplanıp ve afaki rakamlarla bir takım girdiler aldığını söylemesi maalesef doğru değildir. Şimdi Göynük'ten bir arkadaşımızın Bolu'ya gelmesi 80 ila 100 kilometre arası. Bunu 5 gün boyunca gelip burada çalışma yapıyor. Bolu İl Genel Meclisi sadece burada yapılan çalışmalarla kalmıyor arkadaşlar. Hepinizin de çok net bildiği 5 tane komisyonun zaman zaman elindeki bütün gelen komisyon evraklarıyla birlikte bazen 150 kilometre, bazen 200 kilometre yol kat ederek yapmış olduğu çalışmaları var. Dağ, tepe, çamur, kış demeden çalışan arkadaşlarımıza maalesef haksızlık yapılıyor. Çok basit bir örnek vermek gerekirse bundan 2 hafta evvel Biz İmar Komisyonu'na gelen evrakları 3 gün boyunca, bir gün Mudurnu Göynük'te, bir gün Avdan'da Abant tarafında, bir gün Gerede'de, Mengen'de tam 3 gün boyunca çalıştık. Ve bu 3 gün boyunca çalışma esnasında sabah çıkıp akşam saat 6'da, 5.30'da evimize girdiğimiz oldu. Yani Bolu'daki İl Genel Meclisi sadece burada 10 dakika, 15 dakikalık çalışma sistemiyle kalmıyor. Komisyona gelen bütün evraklar yerinde incelenerek, yerinde gidip görülerek ve yerinde tespit edilerek komisyon kararları yazıldıktan sonra burada tartışmaya açılıyor. Ondan sonra da bu tartışma sonucunda da alınan kararlar idareye bildirilerek doğru ve düzenli, haksızlık yapılmadan devletin bir tek şeyini hiçbir yere haksız bir şekilde verilmeden hem devletin hem de vatandaşların hakkını savunacak şekilde bu çalışmalar yapılıyor. Demem o ki biz burada 15 dakika, bazen zaman zaman bizim de eleştirilerimiz olduğunda 10 dakika, yarım saat, bir saat çalışmalarımızla bu toplantıların bittiği sanılıyor ama öyle değil. O gün, o kararın çıktığı gün Plan Bütçe Komisyonu'nun saat 3'e kadar çalıştığını kimsenin bilmesi mümkün değildir. Ancak bunu Plan Bütçe'de olan arkadaşlarımız bilir. Eğitim Komisyonu, Eğitim ve Kültür Komisyonumuzun gelen evraklar bazında gidip kültür anlamında, okullar anlamında en ücra yere kadar dahi gidip bu çalışmaları yapması elbette yani bizim açımızdan vicdanımızı sızlatacak bir olay değil, vicdanımızı rahatlatacak bir olaydır. Bu bizim görevimiz, bunu yapmak zorundayız. Arkadaşlar, yapılan bu mesnetsiz ve yapılan bu bana kalırsa sıra dışı eleştirilerin artık ciddi anlamda herkes tarafından bilinmesi gerektiğini istiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet. Teşekkür ederiz Erhan Bey. Değerli arkadaşlar, böylece 13 Şubat İl Genel Meclis toplantısı gündem maddelerinde orada sona ermiştir. Katılımınızdan ve katkılarınızdan dolayı hepinize ayrı teşekkür.